Hazreti Hamza, Allah'ın Aslanı, Şehitler Sultanı. Koşuşturmalar, zahmet, ibadet ve eğlenceyle geçen bir günün ardından Mekke derin bir uykuya dalmıştı. Kureyşliler sıcak yataklarında yan gelip yatıyorlardı. Fakat biri vardı ki kendini yatağından alıvermişti. Bu kişi erkence yatağına girip azıcık dinlendikten sonra büyük bir arzuyla kalkmıştı. Çünkü Allah ile bir vaadi vardı. Odasındaki namazgahına çekilmiş, Rabbine yakarıp dua ediyordu. Onun yalvaran göğsünün sesine ve ısrarlı yakarışlarına uyanan hanımı ona karşı şefkat ve acıma hissetti. Ona nefsine daha yumuşak davranmasını önerdi ve uykusunu yeterince almasını istedi. O ise cevap olarak, "Uyku vakti geçti ey Hatice" derken gözyaşları sözlerinden önce akıyordu. Onun davası her ne kadar Kureyş'in zihinlerini meşgul etse de henüz onları uykularından uyandırmamıştı. Sözlerini gizlice yayıyordu. Kendisine inananlar o gün gerçekten azdı. Müminler dışında da kendisine büyük sevgi ve saygı besleyenler vardı. Bunlar ona iman etmek ve kutsal kafileye katılmak için büyük bir istek duyuyordu. Onları engelleyen toplumun örfü, taklitçiliğin ve geleneğin baskısı ile güneşin doğuşu ve batışı arasındaki kararsızlıklarıydı. İşte bunlardan biri de peygamberin amcası ve süt kardeşi Hamza bin Abdülmuttalip idi. Hamza, yeğeninin büyüklüğünü ve olgunluğunu çok iyi biliyordu. Onun davasının hakikatini ve güzel özelliklerini tanıyordu. Hamza'nın Muhammed'i tanıması, bir amcanın yeğenini tanımasından öteydi. Adeta bir kardeş ve arkadaş gibiydi. Zira Allah Resulü ve Hamza aynı nesilden gelip akran sayılırdı. Birlikte yürümüş, oynamış, kardeşlik bağı kurmuş ve aynı gelenek içinde büyümüşlerdi. Fakat daha sonra bu iki genç farklı yollara sapmıştı. Muhammed, ruhunun Allah yolunu aydınlatan ışığına ve hayatın gürültüsünden uzak derin tefekküre yönelmişti. Hakikati karşılamak için kalbinin sesine kulak veriyordu. Hamza ise hayatın imkanlarından daha fazla yararlanmak, Kureyş ve Mekke'nin ileri gelenleri arasında kendine yer edinmek için rakipleriyle yarışa girmişti. İki genç farklı yollara gitmişti dedik. Ancak şunu belirtmeliyiz ki, akranı ve kardeşinin oğlu Muhammed'in faziletleri Hamza'nın aklından hiç çıkmamıştı. Bu faziletler sahibine tüm insanların gönlünde büyük bir yer açar ve gelecek için net bir tablo çizerdi. Hamza bir gün her zamanki alışkanlığıyla evden çıkmıştı. Kabe'nin yanında bir grup insan görmüştü. Kureyş'in eşrafının yanlarında oturup konuştuklarına kulak kabarttı.
Muhammed'den bahsediyorlardı. Yeğeninin davasından duydukları rahatsızlık hepsini sarmıştı. Ondan söz ederken seslerinde hınç ve öfke yükseliyordu. Oysa eskiden onunla pek ilgilenmiyorlardı veya ilgisiz gibi davranıyorlardı. Ama bugün gözleri üzüntü, sıkıntı ve bu davayı yok etme arzusuyla dolmuştu. Hamza onların sözlerine uzun uzun güldü ve aşırılıklarıyla, yanlış anlayışlarıyla onları eleştirdi. Ardından Ebu Cehil, arkadaşlarına destek olmak için söz aldı. Hamza'nın, Muhammed'in davasının tehlikesini herkesten iyi bildiğini, ancak meseleyi küçümseyerek Kureyş'i uyutmaya çalıştığını, bir gün Kureyş'in zor bir sabaha uyanacağını ve yeğeninin Kureyş'e üstün geleceğini söyledi. Homurtular eşliğinde konuşmalarını sürdürdüler. Hamza bir gülümsüyor, bir kızıyordu. Sonunda topluluk dağıldı, herkes kendi yoluna gitti. Hamza yeni düşüncelerin ağırlığı altında yeğeninin durumunu düşünüyor, iç dünyasında onun durumunu yeniden tartıyordu. Günler geçiyordu ve Kureyş'in Allah Resulü'nün davetine olan öfkesi her geçen gün artıyordu. Sonunda öfkeler patlama noktasına ulaştı. Hamza olanları uzaktan izliyordu. Doğrusu yeğeninin kararlı ve cesur tavrı onu hayrete düşürüyordu. O, inancı ve davası uğruna kendini feda ediyordu. Onun kararlılığı ve fedakarlığı bilinse de bunlar Kureyş için tamamen yenilikti. Kuşku, peygamberin doğruluk ve yüceliği söz konusu olduğunda Hamza'nın aklı selimine sızamazdı. Çünkü Muhammed'i çocukluğundan tertemiz gençlik dönemine, emin bir kişi olarak bilindiği olgunluk çağına kadar en iyi tanıyan Hamza'ydı. Kendi gibi tanıyordu onu. Hayata birlikte atıldıkları, birlikte büyüdükleri ve olgunlaştıkları dönemden beri yan yana idiler. Muhammed'in hayatı güneş ışıkları gibi saf ve temizdi. Hamza onu öfkeli, umutsuz, açgözlü veya dikkatsiz bir halde gördüğü bir anı hatırlamıyordu. Hamza sadece fiziksel güce sahip değildi. Akıl ve irade gücü de taşıyordu. Bu yüzden doğruluğunu ve güvenirliğini iyi bildiği birine karşı böyle birinin hareket etmesi doğal karşılanamazdı. Beklenen gün geldi, Hamza evinden çıkmış, yayı omzunda, en sevdiği şey olan avlanmak için çöle doğru yola çıkmıştı. Avcılıkta oldukça ustaydı. Avdan dönünce alışkanlığı gereği Kabe'ye gitti ve tavaf etmek için harekete geçti. Tam o sırada Kabe'nin yanında Abdullah bin Ceda'nın hizmetçisiyle karşılaştı. Konuşmaya başlayıncaya kadar onu fark etmemişti. Ey Hamza! Keşke Ebu Cehil'in yeğenin Muhammed'e yaptıklarını bir görseydin. Onu burada gördü, sövdü, ağzına geleni söyledi, çok çirkin davrandı.
Hizmetçi, Ebu Cehil'in Allah Resulüne yaptıklarını tek tek anlattı. Hamza anlatılanları dikkatle dinledi. Sonra başını önüne eğip bir an durdu. Elini yayına uzattı, yerine yerleştirdi ve hızlı adımlarla Kabe'ye yöneldi. Ebu Cehil'i bulması gerekiyordu. Onu orada bulamazsa peşini bırakmayacak, bulana kadar arayacaktı. Kabe'ye neredeyse varmıştı. İşte Ebu Cehil oradaydı. Kabe'nin avlusunda Kureyş'in ileri gelenleriyle birlikte oturuyordu. Sakin bir şekilde Ebu Cehil'in karşısına dikildi. Sonra yayını sıyırıp Ebu Cehil'in kafasına sert bir darbe indirdi. Başını yaralamış, kanatmıştı. Oturanlar olayın şokunu atlatamadan Hamza, Ebu Cehil'e haykırdı. Ben onun dinini kabul ettim, onun söylediklerini söyledim. Sen Muhammed'e söversin ha, gücün yetiyorsa bana karşılık ver bakalım. Oturanlar, liderlerine yapılan hakareti ve başından akan kanları unutmuş, bu yıldırım gibi inen sözlere takılmışlardı. Bu sözler, Hamza'nın Muhammed'in dini üzere olduğunu ve onun düşüncelerini paylaştığını ilan ediyordu. Hamza Müslüman oluyor muydu? Kureyş için Hamza, savuşturulması zor bir felaketti. Çünkü Hamza'nın Müslüman oluşu birçok insanı İslam'a çekecekti. Muhammed de davasını güçlendirecek, yanında destek bulacaktı. Kureyş belki bir sabah putlarını ve ilahlarını parçalayan bir balyozun sesiyle uyanacaktı. Evet, Hamza Müslüman olmuş ve bunu topluluğa duyurmuştu. Ebu Cehil'i de yarılmış başından akan kanıyla baş başa bırakarak Hamza yayını omzuna yerleştirip evine yürüdü. Hamza keskin bir akla ve doğru bir kalbe sahipti. Eve dönüp günün yorgunluğunu attıktan sonra oturup düşünmeye başladı. Olup bitenleri tekrar gözden geçirdi. Müslümanlığını nasıl ve ne zaman ilan etmişti? Kuşkusuz her şey öfke, gurur ve ani bir tepki anında gerçekleşmişti. Yeğenine yapılanlar ona ağır gelmiş, öfkesini artırmıştı. Haşim oğullarının gururu tutmuş, Ebu Cehil'in başını yararak Müslümanlığını yüzüne haykırmıştı. Fakat birinin asırlardır yaşadığı, atalarının ve milletinin dinini bırakıp henüz prensiplerini tam bilmediği, gerçek yüzünü az tanıdığı yepyeni bir dine girmesi için bu doğru yol muydu? Gerçi Hamza, Muhammed'in doğruluğundan ve gayesinin saflığından hiç şüphe etmemişti. Ancak Hamza gibi birinin öfke anında tüm sorumluluklarıyla yeni bir dine yönelmesi mümkün müydü? Yeğeninin bayraktarlığını yaptığı bu yeni dine karşı gönlünde derin bir saygı vardı Hamza'nın. Bu davanın tarafı olmak, Müslüman olmak kaderinde olabilir. Fakat bu dine girmek için en uygun zaman hangisiydi? Öfke ve gurur anı mı yoksa derin düşünme ve tefekkür zamanları mı?
Kalbine bir yön vermesi, her şeyi dikkatlice tartması, düşüncelerini arındırması gerekiyordu. Düşünmeye başladı. Şüphelerin bitmediği günler, gözlerine uyku girmediği geceler geçiyordu. Hakikati akılla aramaya kalkarsa, şüphe bilgiye giden bir araç olabilirdi. Hamza da İslam'ı araştırma noktasında aklını kullanıyordu. Eski ve yeni dini karşılaştırdığında şüpheler zihnini kaplıyordu. Geleneksel özlem ve yeniye karşı doğuştan gelen çekingenlik, onu atalarının dinine çekiyordu. Kabe'yi dolduran tanrılara, putlara, Kureyş'e ve Mekke'ye ait dini anlayışlara dair tüm hatıralardan birden uyanmıştı. Bu eski dinin ve geleneklerin tarih sahnesinden silindiğini fark etmişti. Birinin aniden atalarının dinine sırt çevirip bu kadar değişmesi Hamza'yı şaşırtıyordu. Yaptığından pişmanlık duymuştu. Tek başına aklın yeterli olmadığını görünce tüm içtenliği ve dürüstlüğüyle gayba sığındı. Kabe'nin yanında gökyüzüne yönelip yalvarıyordu. Hakikati ve doğru yolu bulmak için. Gelin Hamza'ya kulak verelim, bakalım olayın devamını nasıl anlatıyor. Sonra beni bir pişmanlık aldı, atalarımın dininden ayrıldım diye. Şüphelerle geceliyordum, gözlerime uyku girmiyordu. Sonra Kabe'ye geldim. Hakikate gönlümü açsın diye Allah'a yalvardım. Şüphelerim gitti. Allah duama karşılık vermiş, kalbime iman doldurmuştu. Ertesi gün erkenden Allah Resulüne gittim, durumu anlattım. O da kalbimin İslam'da sabit olması için dua etti. Hamza işte böylece gerçek İslam'a ermişti. Allah İslam'ı Hamza ile güçlendirmiş, onu Allah Resulü'nü ve zayıf sahabeyi koruyan güçlü bir kol yapmıştı. Ebu Cehil onu İslam safında görünce savaşın kaçınılmaz olduğunu anlamıştı. Kureyş'i Allah Resulüne ve sahabeye darbe indirmek için teşvik etmeye, kinini dindirecek bir savaşa hazırlamaya başladı. Tabii ki Hamza tüm baskı ve eziyetleri önleyemezdi. Ancak yine de onun Müslüman oluşu önemli bir kalkan ve koruma görevi görüyordu. Önce Hamza'nın, sonra da Ömer'in Müslüman oluşu, Arap kabilelerini etkilemiş ve gruplar halinde İslam'a girmelerine neden olmuştu. Müslüman olduktan sonra Hamza her şeyini Allah'a ve onun yüce dinine adamıştı. Bundan ötürü de Allah Resulü ona Allah'ın aslanı, Resulünün aslanı lakabını uygun görmüştü. Müslümanların düşmanla çatışmak için çıktığı ilk seriyenin komutanı Hamza idi. Allah Resulü'nün bağladığı ilk sancak da onundu. Bedir Savaşı'nda düşmanla karşılaşıldığında Allah ve Resulü'nün aslanı burada çok şaşırtıcı şeyler yapmıştı.
Yenik Kureyşliler hezimet ve hüsran içinde Bedir'den Mekke'ye döndüler. Başı yerde, ümitleri kırılmış olarak Ebu Süfyan Mekke'ye dönerken Kureyş büyüklerinin cesetlerini savaş meydanında bırakıyordu. Bunlar Ebu Cehil, Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a, Ümeyye bin Halef, Ukbe bin Ebu Muayt, Esved bin Abdülesed el-Mahzumi, Velid bin Utbe, Nadr bin Haris, As bin Said, Tame bin Adi gibileri ve bunlardan daha onlarcası. Kureyş bu yenilgiyi Müslümanlara bırakmayı düşünmüyordu. Tekrar hazırlığa başlandı. Şerefleri ve ölülerinin intikamı için Kureyş tekrar savaşa karar verdi. Kureyş yanlarında kabile temsilcileri başında Ebu Süfyan olduğu halde yola çıktığında Uhud Savaşı'nın eşiğine gelinmişti. Kureyş uluları bu yeni savaşta iki adamı hedef alıyordu. Allah Resulü'nü ve Hamza'yı. Evet. Savaş öncesi tartışma ve konuşmalarını duyan biri, Hamza'nın Allah Resulü'nden sonra savaşın hedefi olduğunu fark ederdi. Savaşa çıkılmadan önce Hamza'nın işini bitirecek adam seçilmişti. Bu, mızrak atmada çok usta olan Habeşli bir köleydi. Savaşta onun tek görevi vardı. Hamza'yı avlamak, öldürücü darbeyi ona vurmak. Kureyş onu başka bir işle uğraşmaktan alıkoymuştu. Durum ne olursa olsun. Kureyş ona büyük bir ödül vaat ediyordu. Özgürlüğünü. Adı Vahşi olan bu adam, Cübeyr bin Mut'am'ın kölesiydi. Bedir'de Cübeyr'in amcası da ölmüştü. Cübeyr Vahşi'ye, "Savaşa gir, Hamza'yı öldürürsen hürsün" demişti. Sonra onu Ebu Süfyan'ın karısı Hind'e göndermişti. Daha fazla teşvik alsın diye. Hind Bedir'de babasını, amcasını, kardeşini ve oğlunu kaybetmişti. Kendisine söylendiğine göre bunların bir kısmını Hamza öldürmüş, bir kısmını da öldürmeye yeltenmişti. Bu yüzden erkekli kadınlı tüm Kureyşliler ne pahasına olursa olsun Hamza'nın başını istiyordu. Savaşa birkaç gün kala yapabileceği başka bir şey yoktu. Hind'in Vahşi'nin kalbine kin duygularını boca etmesinden ve istediği tabloyu ona çizmesinden başka, Hamza'nın katlinde başarılı olursa bir kadın olarak sahip olduğu tüm zinet ve mücevheratı kendisine vereceğini vaat ederken, Hind bir yandan da inci küpesini ve boynundaki altın gerdanlığını parmaklarıyla tutuyordu. Sonra gözleriyle Vahşi'yi kuşatırcasına bakıp, "Hepsi senin, şayet Hamza'yı öldürürsen" diyordu. Ağzı sulanmıştı Vahşi'nin. O an aklı kendisini bir daha köle olmaktan kurtaracak ve Kureyş'in en soylu hanımının zinetlerine sahip olacak bir savaşa gitmişti. Görüşme tamamlanmıştı. Açık ve netti ki hedef tamamen Hamza'ydı. Ve Uhud Savaşı iki ordu birbirine girdi. Hamza da zırhını giymiş savaş meydanına çıkmıştı. Bir ileri bir geri saldırıp eline geçirdiği her düşmana kılıcını indiriyordu. Ölüm sanki onun emrindeydi.
Dilediği herkese vuruyor ve onu derinden etkiliyordu. Müslümanlar topluca saldırdı. Kesin zafere neredeyse ulaşmışlardı. Mağlup Kureyşliler korkuyla kaçmaya başlamıştı. Eğer okçular tepedeki yerlerini terk etmemiş ve bir anlık zaferle düşmandan kalan ganimeti toplamak için savaş alanına inmeselerdi ve eğer yerlerini bırakıp Kureyş atlılarına tepedeki geçidi açmasalardı, Uhud erkeği, kadını, atı ve devesiyle tüm Kureyş için bir mezar olacaktı. Kureyş atlıları Müslümanlara aniden saldırıp kana susamış, kılıçlarını çıldırmışçasına salladı. O anda Müslümanlar yeniden toplanmaya, silahlarına sarılmaya çalışsa da fayda etmedi. Çünkü bu ani baskın çok sert ve şiddetliydi. Hamza olan biteni gördü. Gücü ve direnci daha da arttı, cesaretle doldu. Bir sağa, bir sola, bir öne, bir arkaya durmadan darbeler indiriyordu. Vahşi de onu izliyor, mızrağını fırlatmak için doğru anı bekliyordu. Şimdi sözü Vahşi'ye bırakalım. Manzarayı kendi cümlelerinden dinleyelim. Ben Habeşli bir adamdım. Mızrağı onlar gibi atar, pek az hata yapardım. Savaş meydanında insanlar birbirine karıştığında ben Hamza'yı arıyordum. Göz gezdirip dururken bir baktım, topluluğun ortasında dikkat çekecek şekilde duruyor. Önünde kimse dayanamıyor, geleni deviriyordu. Biraz daha yaklaşınca saldırmak için bir ağacın arkasına gizlendim. Tam o sırada Subau bin Abdüluzza ortaya çıktı. Hamza onu görünce Subau'yu meydan okuyarak kendine çağırdı ve bir vuruşta kafasını yere indirdi. İşte tam o sırada mızrağımı salladım. Mızrak hedefe isabet etmişti. Hamza bana doğru yöneldi. Fakat güç bulamadı ve öldü. Yanına gittim, mızrağımı aldım. Sonra karargaha dönüp oturdum. Çünkü artık işim bitmişti, onu öldürmüştüm. Ve artık serbest kalmıştım. Vahşi sözünü tamamlasın. Mekke'ye döndüğümde azat edildim. Allah Resulü fetih günü oraya gelinceye dek de orada kaldım. O gelince Taif'e kaçtım. Taif heyeti Müslüman olmak için Allah Resulüne gittikleri zaman anladım ki benim için tüm yollar tıkanmıştı. Şam'a mı gitseydim ya da Yemen'e veya başka bir yere mi, adamın biri bana yazıklar olsun sana, Allah Resulü Müslüman olan kimseyi öldürmüyor deyinceye kadar durumum hiç de iç açıcı değildi. Yola çıktım, Medine'ye gidip Allah Resulü'nün yanına vardım. Beni görmemişti. Ayağa kalkıp karşısına çıkınca beni fark etti. Şehadet getirdim. O, sen Vahşi misin dedi. Evet, ey Allah'ın Resulü dedim. Söyle bana dedi. Hamza'yı nasıl öldürdün? Ben de anlattım. Sözümü bitirince, yazıklar olsun sana, gözüme gözükme.
O günden sonra Allah Resulü'nün bulunduğu yoldan kaçınır oldum. Beni görmesin diye. Bu hal Allah Resulü'nün vefatına kadar böyle sürdü. Müslümanlar yalancı peygamber Müseylime üzerine yürüdüklerinde ben de Hamza'yı öldürürken kullandığım mızrağımı alarak onlarla birlikte savaşa çıktım. İki grup birbirine karıştığında yalancı Müseylime'yi elinde kılıcı ayakta gördüm. Hazırlandım ve mızrağımı salladım, istediğim gibi oldu. İsabet almış, yere yıkılmıştı Müseylime. Eğer bu mızrağımla insanların en hayırlısını öldürdümse Allah'tan affımı diliyorum. Zira bununla insanların en şerlisi Müseylime'yi de öldürdüm. İşte böyle ermişti Allah'ın arslanı şehadet mertebesine. Öldürülmesiyle yetinmemişti düşmanları. Nasıl yetinsinler ki? Ebu Süfyan'ın karısı Hind, Hamza'nın ciğerini getirmesini emretmişti Vahşi'ye. Vahşi onun bu isteğini yerine getirmişti. Hind'in yanına bir elinde ciğerle döndüğünde Vahşi diğer eliyle Hind'den küpe ve gerdanlığını alıyordu. Hind, içindeki hınç ve kinini dindirme umuduyla Hamza'nın ciğerini çiğnedi. Fakat ciğer dişlerine sert geldi, kendini çiğnetmedi. Hind de onu ağzından çıkarmak zorunda kaldı. Daha sonra yüksekçe bir kayanın üstüne çıkarak şöyle bağırmaya başladı. Verdik size Bedir'in karşılığını. Savaş bitmişti. Müşrikler develerine binmiş, atlarını da önlerine katarak Mekke'ye doğru yola çıkmışlardı. Allah Resulü şehitleri yoklamak için çarpışma alanına inmişti. Vadinin ortasındaydı. Cennet karşılığı nefislerini Allah'a satan, onları Allah yoluna adayan ashabının yüzlerine dikkatlice bakıyordu. Aniden durdu, baktı, dili tutulmuştu, dişlerini sıktı ve göz kapaklarını usulca kapadı. Hiçbir Arap'ın ahlakının bu kadar çirkin bir vahşeti yapacak kadar alçalacağı düşünülemezdi. Allah'ın arslanı, şehitler sultanı, amcası Hamza belirmişti yerde cesetler arasında. Allah Resulü şimşek gibi parlayan gözlerini amcasının cesedine dikti ve bunun kadar acı bir başka musibet yaşamayacağım ebediyen, dedi. Ardından ekledi, bundan daha öfkeli bir hal yaşamamıştım. Sonra sahabeye dönerek şöyle dedi. Hamza'nın kız kardeşi Safiye'yi üzmeyeceğimi ve benden sonrakilere kötü örnek olmayacağını bilsem, bunu kurtlara ve kuşlara bırakırdım. Ve şayet Allah beni herhangi bir yerde Kureyş'e muzaffer kılarsa, buna karşılık olarak onlardan 30 adam alırım. Sahabe de şöyle seslendi. Allah'a yemin olsun ki, bir gün Allah bizi muzaffer kılacak olursa, onlardan hiçbir Arap'tan görmedikleri şekilde öcümüzü alırız. Hamza'ya şehadet ikramında bulunan Allah, ikinci bir ikramda bulunuyordu. Onun ölümünü insanlara ders vesilesi yapıyor, adaletin sonsuza dek korunması gerektiğini, ceza ve kısasta dahi merhametin şart olduğunu öğretiyordu. Ey Muhammed!
Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde tartış. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapanları daha iyi bilir. O doğru yolda olanları da en iyi bilir. Eğer ceza vermek isterseniz size yapılanın aynıyla mukabele edin. Sabrederseniz yemin olsun ki bu sabredenler için daha iyidir. Onlara üzülme, kurdukları düzenden de endişe etme. Allah şüphesiz sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Ayetleriyle Allah Müslümanlara moral veriyordu. Allah Resulü Hamza'yı çok seviyordu. Bu sevgi sadece en sevdiği amcası olmasından kaynaklanmıyordu. Aynı zamanda onun süt kardeşi, akranı ve ömür boyu arkadaşı olmasından dolayıydı. İşte bu ayrılık anında Hazreti Peygamber onu uğurlamak için savaş şehitlerinin sayısınca namaz kılmaktan daha güzel bir şey bulamamıştı. Hamza'nın naşı savaş meydanındaki namazgaha getirildi ve namazı kılındı. Sonra diğer bir şehit getirildi, onun namazı da kılındı. O kaldırıldı, Hamza yerinde bırakıldı. Üçüncü bir şehit getirilip Hamza'nın yanına konuldu ve Hazreti Peygamber ikisinin de namazını kıldı. Bu şekilde tüm şehitler getirildi. O gün Hazreti Peygamber hepsinin namazını tek tek kılarken 70 kez de Hamza'nın namazını kılmıştı. Hazreti Peygamber savaştan eve dönerken Abdüleşhel oğullarının kadınlarının şehitlerine ağladığını gördü. Sevgi ve şefkatinden Hamza'nın ağlayanı da yok dedi. Sa'd bin Muaz bunu duydu. Hazreti Peygamber'in kadınların amcasına da ağlamasını istediğini sandı ve hemen kadınlara giderek Hamza için ağlamalarını rica etti. Hazreti Peygamber bunların ağıtını işitince yanlarına çıkıp, "Ben bunu kastetmemiştim. Haydi dönün gidin. Allah iyiliğinizi versin. Bugünden sonra ağlama yok" dedi. Hamza'nın şehadetinden sonra sahabe pek çok mersiye söylemiş, menkıbe anlatmıştı. Fakat Hazreti Peygamber'in Hamza hakkında söylediği cümle en güzel sözdü. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Sen bildiğim kadarıyla akrabalık bağlarını sağlam tutan ve çok hayır yapan biriydin. Allah Resulü'nün amcası Hamza dolayısıyla uğradığı musibet büyük bir felaketti ve sabır göstermek zordu. Ancak şeref ve vakar Peygamberimiz için en güzel tahammül kaynağıydı. Uhud dönüşü Allah Resulü'nün yolu, savaşta babası, kocası ve kardeşi şehit düşen bir hanıma uğradı. Bu kadın savaştan dönen Müslümanları görünce onlara koştu ve savaş haberlerini sordu. Kendisine kocasının, babasının ve kardeşinin şehadetini haber verdiler. O ise onlara, Allah Resulü nasıl diye sordu. Onlar da, şükürler olsun arzuladığın gibi deyince hanım, gösterin bana, göreyim onu dedi. Hazreti Peygamber yaklaşıncaya kadar birlikte beklediler. Kadın peygamberi görünce ona koştu ve sana bir şey olmasın da tüm belalar kolaydır dedi.
İşte en güzel tahammül buydu. Peygamber bu eşsiz tablo karşısında gülümsedi. Dünyada buna denk bir dostluk ve fedakarlık olmasa gerektir. Bir hanım, zayıf, çaresiz, bir anda babasını, kocasını, kardeşini kaybediyor. Sonra da bu acı haberleri getirenlere aldırmadan dağları titretircesine soruyor. Allah Resulü nasıl? Bu, kaderin en güzel şekilde çizdiği bir tabloydu. Allah Hazreti Hamza'nın şehadetini kabul etsin. Selam sana ey Allah'ın aslanı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için abone olun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.